Merhabalar, Görsel Programlama iki vize sınavının dördüncü sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz dairenin alan ve çevresini bulmak için daire sınıfında bir e, sınıf oluşturun ve gerekli, gerekli metotları çağrılma şekline göre tanımlayın. Alan ve çevre class içerisinde tanımlanacak olan iki metottur demiş. E, dairenin alanının e, bir formülünü vermiş ve çevresinin alan çevresinin formülünü vermiş ve bunlara e, message box'ta devam edin demiş. Biz message box olarak yine verelim. Fakat e, bunları bir buton, buton içerisinde yapalım. E, tasarım sayfama geleyim ben hemen. E, iki adet butonum ve yarıçapı girmem için bir e, değer hesaplama text box'ım var. E, önce sınıfımızı oluşturalım. Bir yarıçap hesapla butonuna tıkladım. Sınıfımızı oluşturalım öncelikle. Şöyle gelelim. Burada e, gelelim ve public class sınıfımızı e, daire sınıfımızı oluşturmaya başlayalım. Public class diyelim. Public class daire diyelim. E, sınıfımızı oluşturduk. E, sınıfımız içerisine metotlarımızı oluşturalım. E, public diyelim, double diyelim. E, double türünde bir e, alan hesaplayacağız. Alan A'sını büyük yapayım. Alan hesaplayacağız ve bunun şöyle sileyim. Parametresi de double olacak. Double x diyeyim. Ya da double x yerine double yarıçap diyeyim. Double yarıçap daha e, okunabilir olur. Return edeceğiz. E, değeri döndürecek direkt kendisine. Tek satırlık bir e, kodumuz var. Matematik fonksiyonlarını kullanacağız burada. E, bizim alanımızın yarıçapı şöyle yapayım. Pi çarpı r çarpı çarpı değil e, kare iki pi r kare. Burada da e, matematik fonksiyonlarından Math nokta pi çarpı yarıçap e, çarpı tekrar yarıçap diyeceğim. Şunu parantez içerisine alayım. Fark etmez de yine e, anlaşılır bir şey, anlaşılır bir şekilde olsun. Yarıçapın karesi ve e, yarıçap olacak. Bizim alanımız böyle hesaplanacak. Gelelim e, çevre hesaplamaya. Public double çevre diyelim. E, yine double yarıçap parametrem olacak. Return onun e, formülünü yazalım hemen. iki çarpı pi çarpı r kare yok iki pi r de çevrenin alanını bulmak için iki çarpı Math nokta pi çarpı e, yarıçap diyelim ve kapatalım. Bunu return edecek. E, oluşturduk daire sınıfımız içerisinde iki adet metodumuzu oluşturduk. Şimdi e, yarıçap ve çevre hesaplama, yarıçap değildi bu. E, şunu çevre olarak değiştireyim. Orada bir yanlışlık yapmışım. Tamam, I D'si yarıçap olarak kalabilir. Sorun değil. Çevre diyelim. Çünkü şu anda I D'sini değiştirirsem hata alacağım. E, videoda hatayla uğraşmamak için Çevremizin yarışı I D'si e, yarıçap olsun. E, butonların içerisine geçmeden önce burada formun içerisinde bir değişken tanımlayacağım. Private double olarak e, yarıçap diyeceğim. Yarıçap değişkeni de tanımlamış olacağım. E, birazdan şu anda o değişkenleri kullanacağım. E, bir if kontrol mekanizması ile birlikte çalışacağız. E, yine girilen değer acaba bana uyuyor mu, uymuyorsa hata değeri vereceğiz. E, eğer nerede? Double nokta in try parts yapacağım. Bunun parantezin içinde txt'te yarıçap nokta text'ini al, virgül e, out yarıçap yap ve benim yarıçapım e, büyük büyükse sıfırdan diyeceğim. Bu karar yapısına gir diyeceğim. E, şimdi burada bir nesne oluşturacağız. Burada da daire sınıfını kullanıp nokta nokta değil e, bir isim vereceğiz. New new daire olarak D adında bir nesne oluşturdum. Şimdi alan hesaplamak için e, double alan diye bir değişken oluşturayım. Double alan eşittir d nokta alan, parantez içinde yarıçap, e, noktalı parantezimi koydum. Alanımı hesaplatmış oldum burada. Şimdi sonucu göstermek için e, message box kullanacağız. Message box message box nokta show e, dairenin alanı diyelim. Şöyle yapalım hatta. E, dolar dairenin alanı öyle yapalım. Buraya ne koyacağız? E, süslü parantezimizin içerisinde e, değişkenimizin ismi. Ama e, alan to string yapmam lazım. Çünkü double olarak kullandım ben onu ve ondalıklı yazmasını istiyorum. Burada bunun için e, F iki yazacağım. E, böylece iki ondalıklı basamak oluşturmuş oldu. Kapattım. E, aynı işlemleri yarıçap için yaptık şu anda. E, şöyle alana da tıklayalım. Sanırım e, ters yaptık bunları. Sorun değil. Şöyle alanı yaptık şu an. E, çevreyi de hemen yapacağız aynı şekilde. Çok bir fark yok bunların arasında. Şöyle yapalım. E, dairenin alanı değil. Şu anda e, bu alan değil. Çevre olacak. Çevre dedim. Yarıçap kullan dedim. Alan değil. Ne çevre olacak. Double alan değil tabi. Double çevre diyeceğim buna. Şimdi çevre diyeceğim. Tamamdır. Ve aynı şekilde bunu da yazdıracağım. Ve bakıyorum eksik bir şeyim var mı? Tabii ki var. E, else'lerini yazmadım. Hemen else'lerini yazalım. Else bir parantez açtım. Message box içerisinde nokta show kesin bana lütfen geçerli bir sayı giriniz diyelim. Bunu kopyaladım. Geldim. Sadece bunu değil, şu kod bloğunu kopyaladım. Geldim şuraya yapıştırdım. Ee, bu şekilde bazen bir hatalar yapabiliyoruz. Ee, bayağıdır kod yazıyorum. O yüzden biraz e, sıkıntı olabiliyor. Dairenin alanı değil, çevresi, böyle hatalar ol- olabiliyor. Gözden kaçabiliyor. Dediğim gibi çok yanlış yere yapmam bir de. Bayağıdır e, kod yazıyorum. O yüzden kelimelerimde de eksiklikler olabilir. Kusura bakmayın. Şu anda bir sıkıntı göremiyorum. Bir hatam da yok. Ee, Bir sınıf oluşturduk. Sınıfa metotlar oluşturduk. Ve bu metotları e, kontrol mekanizması ile butonlarla gösterdik. Çalışma videosunda görüşmek üzere.